Merhaba arkadaşlar, on abone şerefine bir video çekiyoruz. T N T patlatıyoruz. Evet, iyi seyirler.
Ben, ben Mert, o da Emir. Evet, T N T patlatacağız şimdi.
Evet, on abonenin şerefine.
on abone şerefine T N T e, patlatmak istedik. E, gördüğünüz gibi evde full olarak T N T var. E, ben ilk önce aslında bunu yarasaları öldürmek için yapmıştım ama boş ver gitsin.
Evet.
E, şey, on abone şerefine T N T patlatacağız şimdi. Gördüğünüz gibi burayı açtım siz görebilirsiniz diye. Şimdi başlatıyorum.
üç, iki, bir, başlat. Hayır.
Oh my god.
Uf. <laughs> Oha. Hala devam ediyor.
Evet sayın seyirciler.
Çok iyi gidiyor. Oh, ev yok oluyor. Oh, oh, oh.
Oha, ne oldu?
Oha. Abi nasıl?
<laughs>
Abi yalnız yanlara bir bakar mısın, en yanlara?
Oha. Oha.
Abi Bedrock'ı kırdı.
Sayın seyirciler, sayın seyirciler bunu gerçekten inanın. Oha. Yalnız oha.
Bedrock. <laughs> Abi Bedrock'ı kırdı yalnız.
Bedrock'ı kırdık yalnız. Bedrock'ı kırdık. <laughs> Oha.
<laughs> Bedrock'ı kırdık ya.
Bedrock gitti yalnız Bedrock.
<laughs>
<laughs> Bedrock gitti. Oha. <laughs> Neyse sayın seyirciler, bir videoda daha beraberdik. Ben Mert, o da Emir. on abone şerefine yaptığımız video.
Bir sonraki videoda görüşürüz. yirmi abonede daha güzelini yapacağız.
Evet sayın seyirciler, yirmi abone gelsin.
İyi günler, iyi, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.